Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün BİM'e gidiyoruz. 14 Kasım'ın ürünlerini erkenden bulduk. Sizler için hepsini yayınladık. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle yeni ürünleri kaçırmamış olursunuz. İndirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. Çok büyük bir aile olduk. Lütfen butonlara basalım. 140 bin olalım. O zaman geçelim mi videomuza, neler neler gelmiş birlikte görelim. Balıklar da gelecek arkadaşlar. Bu da 15'li yumurta saklama kabı. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Bunu da erkenden bulduk. 5, 10, 15 adet. Fiyatı 59 TL fiyatı var.
Kaç para? 59 TL'ymiş bu. Hı hı, 15 adet alıyormuş. Onu da söyleyelim.
15'li, evet güzel. Böyle her zaman kullandığımız ürünlerden. Böyle arkadaşlar kurabiyelik de gelmiş. İki katlı kurabiyelik.
Seramikmiş bunlar.
İki katlı.
229 TL.
Şöyle
Ay, çok da dikkat edelim. Çünkü zaten bir demonte. Aa, şunun tabağının resmini çekeyim ben.
açmışlar zaten bunu.
Çok güzel.
Çok güzel ama bak.
Bak bak.
Leoparmış bu da.
Çok güzelmiş.
Bu hafta hep leopar. Battaniyeler, kurabiyelikler, fincanlar bile leopar.
Hı hı.
Şöyle ikili havlu setleri de gelecek arkadaşlar. Bunlar da BİM'e gelecek haftanın ürünlerinden erkenden bulduk biz. 30 çarpı 50, 50'ye 80 ölçüleri. Şöyle beyaz. 95 lira fiyatı varmış bunların. Şöyle beyaz, bayağı da güzel. Şöyle lila rengi şeyleri var.
Bunu ben ters oldu. Şöyle, evet şöyle tutalım.
Ters mi oldu?
Böyle.
Tamam, şöyle ölçülerini de görürsünüz şöyle.
Diğer rengini de gösterelim anne.
Bir de şu lila rengi var. Bu da aynı şekilde. Bak ne kadar güzeller. Fiyatlar aynı.
Ters oldu seninki.
Hı.
Tamam böyle.
Şöyle.
Bak çok güzel görünüyor ya. Bayıldım.
Markası da böyle. Şöyle bir markası var.
Kokona.
Güzel. Şöyle bak askılıklar da geliyor.
Onluymuş öyle yazıyor.
Onlu mu?
Hı hı.
Onlu 49 lira.
İşte bunlar yeni.
Bunlar da yeni gelecek.
Dur şöyle göstereyim mi? Yolda tutunca daha güzel görünüyor.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Böyle güzel bir ürünler. Şöyle bak Rock'un dörtlü bıçak seti de gelecek arkadaşlar. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden, yeni ürünlerden, çok amaçlı bıçak seti diye yazıyor. 219 liraymış bunlar. Şöyle büyüğü var, orta boy, biraz gene orta boy ve küçük boy.
Aynen toplam 4 tane var.
Şunların ikisi, bir tanesi tırtıklı, diğerlerinin yüzleri şöyle şey düz.
Düz.
Onu da söyleyeyim.
Dümdüz. Dur. Şöyle yapayım mı? Böyle böyle dik yapınca daha güzel durur.
Güzelmiş ama. Acaba güzel kesiyor mu bunlar?
Ya vallahi markası iyi ama bilmiyorum kullanan.
İlla kullanan arkadaşlarımız vardır.
Hı hı.
Bize bilgi verirlerse memnun oluruz.
Şöyle bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle Okyanus Home yapışkanlı banyo aksesuarları.
Gelecek haftanın.
135 lira bir fiyatı var şunun.
Bu mesela, ay dikkat et.
Mesela bu.
Havluluk gibi bir şey galiba. Tuvalet kağıtlı. Hayır, havlu kağıtlık.
Bu havlu bence. Havlu kağıtlı.
Evet, havluluk diyor.
Havluluk.
Valla çok görünmüyor ama gösterebildiğimiz kadar. Bu da şey, fön makinesi takmak için.
Şimdi bunu çıkartırsak mı?
Yok, çıkartmayalım çünkü şeyli.
Çıkartalım mı?
Nasıl?
Vidaları bakın çıkıyorsa. Çıkıyor çıkıyor.
Çıkıyor mu? Tamam ama vidalarına dikkat et de düşmesin.
Yok yok çıkıyor. Onda bir şey yok.
Tamam. Vidaları da poşette kalsın.
Hı.
Mesela bak.
Şöyle.
Bu böyle değildir, şöyledir.
Heh, dur ben göstereyim. Öbürünü de gösterelim.
Şöyle. Şöyledir herhalde.
Aha.
Ya da ters mi yapıyorum? Bilmedim ya, dur.
Ha öyle.
Hayır, bir dakika, bilemedim.
Bu şekil.
Bunun yapışkanını nereye takıyorsun?
İçinde işte.
Ha tamam. Çok emin olamadım arkadaşlar.
Bak.
Şöyle bir şey galiba.
Şurada içinde şeyler de var bunun.
Böyle olması lazım. Böyle böyle.
Böyle böyle. Buna şeyi koyuyorsun.
Yola tutayım mı? Fön makinesini.
Saç kurutma makinesi.
Hı hı. Dur. Şunu şöyle tutayım.
Fön makinesi. Şöyle az önce gösteremedik. Şimdi göstereyim ben size daha böyle ayrıntılı şekilde. 135.
35 kağıt havluluk. Dur şöyle göstereceğim.
Bak bu da yuvarlak havluluk. Zaten görüyorsunuz. Şöyle açayım onu da. Şöyle.
Ay. Şöyle göstereyim.
Dur dur.
Şöyle. Şöyle bu yapışkanlı banyo aksesuarlarından yine gelecek haftanın ürünlerinden Magic Fix. İkili askıymış bu. Şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim. İçinde çok fazla küçük şey olduğu için açmayacağım bunu.
Bu da öyle.
Bu da öyle. İçinde çok küçük parçalar var. Onları açmayacağız o yüzden.
Tamam.
Bu da mesela WC kağıtlığı, tuvalet kağıtlığı bu da. Şöyle. Böyle.
Şöyle şeffaf düzenleyici de geliyor.
Düzenleyiciler de gelecek.
8 cepli 36 çarpı 29 12 santim. Şöyle düzenliyor işte çamaşırlarınızı bu şekilde.
45 TL. Bu da gelecek haftanın yeni ürünlerinden.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim. Yeni yani.
Aynen. Bu da yeni gelecek ürün.
Pasta da gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden 65'e 80 santim.
89 lira bir fiyatı var. Şu çok güzel ama şu elindeki. Bak şöyle kahverengi var. 65'e 80 ölçüsünü söyledin zaten de bir de ben söyleyeyim.
Hı hı.
Belki duymayanlar vardır.
Bunlar yeniler.
Bak şu da güzel.
Yeni yeni.
Bak bak şunların güzelliğine bakar mısın? Bak şöyle.
Onların hepsi aynı gibi geldi de değilmiş.
Değil değil.
Değilmiş, yok.
Bak hepsinin renkleri farklı. Şu bile farklı bak. Şu elimdeki şu açık kahverengi, şu koyu.
Ben açığı beğendim.
Şunu değil mi?
Evet.
Ben de onu beğendim.
Bak bunun gül deseni falan var.
Şöyle gelecek haftanın ürünlerinden Ares Rattan koltuklar var arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Fiyatları 600 TL. Şöyle bak altında da var.
Şöyle göstereyim.
Onu da bir göster. Şöyle bunu çıkartayım da.
Lotus'muş bu modelin adı da.
O da mı 600?
600 600 bu da 600.
Bak şöyle göster şunu da.
Şöyle göstereyim bak, güzel.
Şu güzel ama bak. O da güzel, bu da güzel. Modelleri farklı, fiyatları aynı. Şöyle bak şöyle rattan koltuk var, sandalye. Bu da 200 liraymış. Şu gördüğünüz daha hesaplı, daha uygun. Şöyle bir de taburelere bakalım. Bu tabureler de 100 liraymış.
100 TL.
Bakın çıkartmaya çalıştım, çıktı.
Hı.
Şöyle.
Bunu da göstereyim size. Gösterelim.
Bunların hepsi gelecek haftanın ürünlerinden yeniler.
Hepsi yeni ürünler arkadaşlar.
Şöyle göstereyim.
Bunları da erkenden bulduk. Bizim BİM'e erken gelmiş bunlar. Şöyle bak, Hayfer'in blender seti de gelecek arkadaşlar. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden 1500 doğrayıcı haznesi 1500 milimmiş. Ölçü kabı da 900 milimmiş. Bunun fiyatı da 1790 lira mıydı?
Evet.
Fiyat da bu şekilde. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Şöyle BİM'e şahane bir kalpli boncuklu bir sunum tabağı geliyor. Bunun fiyatı 200 TL.
30 santim boyutlarında şöyle kenarları boncuklu, gayet de güzel bir ürün.
Hı hı. Bunu da erkenden bulmuşken sizlerle şöyle paylaşayım.
Güzelmiş ama bunlar. Karaca'nın ürünlerine benziyor. Bir ara getirmişti ya, şöyle kenarları boncuklu Karaca.
Hı hı.
Bak şöyle kalpli şeyler de gelecek BİM'e arkadaşlar, buraya gelmiş. Bunun dörtlüsü geliyor. Fiyatı 150 TL bunların.
150 TL.
Kalpli böyle boncuklu, çok güzeller. Bak şöyle arkadaşlar, bunların şöyle boncuklu çay takımı da gelmiş BİM'e arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Dörtlü fiyatı 8 parça 269 lira bir fiyatı var.
269 TL.
Bunu da erkenden bulduk. Bizim BİM'e gelmiş.
Gelecek haftanın ürünlerinden.
Aynen. Arkadaşlar gelecek haftanın ürünlerinden bambu örme çamaşır sepeti oval. Şu gördüğünüz şöyle. Boyutları da zaten 35'e 50, 48 litreymiş. Fiyatı da 400 TL'ymiş. Bunu da erkenden bulduk. Gelecek haftanın ürünü bunlar arkadaşlar.
Hı hı, bunlar güzel oluyor değil mi ya? Kapaklı mapaklı böyle. Litresi de iyi. 48 litre. Bayağı da büyük yani.
Yani iyi mi acaba bunlar? Kullanan varsa
Görünüş olarak iyi gibi. Bir de bunların bölmelileri oluyor ya.
yorum bekliyoruz sizden. Yani siz daha iyi bilirsiniz. Çünkü bundan ben hiç kullanmadım, bilmiyorum. O yüzden soruyoruz size.
Tamam şöyle tut.
Şöyle ikili fincan seti de geliyor arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle size bir
Yeni gelmiş. 400 TL fiyatı.
yeni gelmiş. Şöyle porselen.
Hı hı. Ama dikkatli koy.
Şöyle yapayım. Çok da güzel bak.
Bunları gördüm mü? Şu kaseleri 35 TL'ymiş.
Aa, onlar da çok güzel.
10 santim diyor.
Porselen.
Bir de onun şu rengi de var. Turuncu gibi.
Oo, en sevdiğim renk var orada. Turuncuyu da gösterelim. Şunu koyayım da.
Dur. Şöyle göstersem.
Çok güzel.
35 TL 10 santim.
35 TL. Şöyle ahşap kapaklı kavanozlar da gelmiş. Bunlar da yeni gelmiş. 550 cc. Fiyatı da 229 lira.
229. Tam böyle göstereyim. Kutusunu da gösterelim. Boş ver. Şöyle bir tanesi böyle.
Ama dur ben şey yapacağım.
Yok anne yok böyle iyi. 1000 mililitre bu da. 279 TL. Bir de 1800 mililitresi var. O da 229 TL.
7 parça seramik çerezlik seti var. Şuna da bir bakalım. Bak bunlar yeni gelmiş. Çok güzel yeni model.
279 TL'ymiş.
Tamam, şöyle şuna bakalım da.
Anne bunları göstersek yeterli. Büyüğünü gösterecek misin?
Tamam.
Ama dikkatli koy.
Yok yok, göstereyim madem açtık. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar gelecek hafta gelecek olan yeni cam sıvı sabunlukları da erkenden bulduk. 500 cc'ymiş bunlar.
65 lira bir fiyatı var. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Bunların cam olması iyi. Bayağı da güzel görünüyor.
Bence de.
Evet. Bir dakika böyle yavaşça koy da.
Biri siyah kapaklı, biri beyaz.
Düşmesin.
İstersen ikisini de siyah alabilirsin, ikisini beyaz alabilirsin, değil mi?
Evet. Bayağı da çeşit de var.
Çeşit var.
Şöyle göstereyim. Getir böyle. Yola doğru.
Bak şöyle, bunlar da yeni gelecek haftanın ürünlerinden deterjan kutusu.
2.6 litre, yani 2,5 litreden biraz daha fazla.
99 lira bir fiyatı var. Şöyle Mika, öyle söyleyeyim size.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle.
Bunlar çok güzel görünüyor. M-House'muş markası da. Böyle içinde şeyleri de var.
Kapağı da şeyli, vakumlu.
Etiketleri de var. Vakumlu. Vakumlu bozulmaz yani içindekiler kolay kolay.
Bence de şöyle güzel bir ürün.
İçinde de iki tane etiket var. Tablet yazıyor. Deterjan yazıyor.
Yani istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz bunları.
Dur şöyle.
Yani deterjan koyabilirsiniz. Başka bir şey de koyabilirsiniz.
Genelde deterjan ve tablet diyorlar. Hani böyle makine tabletleri falan oluyor ya. Bulaşık makinesi olur, çamaşır makinesi olur.
Evet, evet.
Onlardan genelde oluyor.
Daha iyi olur öyle.
Öyle kullanılıyor yani ama siz tabii istediğiniz gibi de kullanabilirsiniz. Fark etmez.
Aynen.
Her şey kullanılır bunlar yani.
Şöyle arkadaşlar, Glass in Love'ın şöyle 500 milim ahşap kulplu standlı ikili sıvı sabunluğu da gelecek.
Bunları erkenden bulduk biz. Gelecek haftanın ürünü söylediğimiz gibi. Şeyleri kulplara ahşapmış ve standlıymış.
Şimdi bunu açıp bakalım.
Açıp bakalım. Bir de ne diyecektim? Fiyatını söylemedik. 450 TL'ymiş fiyatı da. Onu da söyleyeyim. Bunu koyabileceğimiz güzel bir yer var mı ya?
Tamam.
Şöyle yapsam. Şimdilik.
Ben şöyle
Dur. İleri doğru iteyim. <clears throat> Dur. Aa, bir dakika, ayakları çamur çukur oldu bunların ayakları ya.
bir şey olmaz. Dur, hallederim ben onu.
Onu kutuyu nereye koyacağız? Ver bana.
Koy şuraya. Hah.
Ayakları. Şu kutunun üstüne koysak.
Getir kutunun üstüne koyalım. Doğru.
Şöyle mesela.
Şu telin içine gidiyor.
Heh, böyle. Ama böyle de ayağım biraz...
Tamam.
Tam böyle olsun. Tam böyle iyi.
Tamam, böyle böyle.
Anne kafalarındaki şeyleri çıkarır mısın ya?
Tamam.
Bence biz bunu elimizde tutalım. Burada çok güzel görünmüyor.
Gel şöyle.
Evet, yola doğru.
Kaç para dedin sen bunu?
450.
Heh, fiyatı da 450 TL'ymiş.
Böyle.
Çok da hoşuma gitti. Şöyle standlı olması da güzel.
Cam.
Cam. Bu şekilde.
Nerede dondurma kaşıkları altılı. Ne kadarmış? 169 TL'ymiş.
Bir bakalım bakalım ne kadar. Ay şeyi, modelleri nasıl?
Aslında şey çelik sanırım. Değil mi?
Şöyle bakalım. Çelik çelik. Şöyle bir tanesini göstereyim bakayım ama bunu açmayayım şimdi.
Tamam aynen. Ben öyle alayım onu bir.
Bu şekilde çünkü bozulmasın.
Şöyle göstereyim.
Zaten görünüyor.
Gösterebildiğim kadar. Ha bir dakika şöyle. Ama bak şurasında bir şey var şöyle.
Şöyle bir tane erzak kabı var arkadaşlar. Bu dikdörtgen erzak kabı gördüğünüz gibi 2,5 litre
Hı hı. Şöyle getirelim mi? Şu tarafa.
129 lira bir fiyatı var.
Gel.
Çünkü orada pek görünmüyor.
129 lira fiyatı var. Şöyle bir de şöyle sürgülü kapağı var.
Çok güzel.
Güzel tabii.
Kullanışlı bir şey.
Kullanışlı şöyle. Gayet de güzel.
Markası da şu.
Benim çok hoşuma gitti bu. Güzel görünüyor yani. İçine koyduğunuz erzak güzel görünür. Fasulye koyabilirsiniz, bulgur, pirinç, ne ister.
Hı hı.
530 milim. 109 lira bunların da fiyatı. Bak bunlar da böyle yeni gelmiş. Çok da güzel. Birisi mavi mavi şey kapaklı, birisi yeşil kapaklı. Çok güzel. Havalar gelmiş Şef'in.
26 santim.
26 mı? Heh. 26 santim. 249 lira bir fiyatı var. Şöyle bir tane rengi var. Çok güzel. Baksana rengine bayıldım. En sevdiğim renk.
Aynen güzelmiş.
Bir de onun şöyle
Gri gibi bir rengi var.
gri gibi olan var. Bunlar da böyle yeni gelmiş arkadaşlar. Çok da güzel. 26 santim. Şöyle göstereyim size. Şöyle wok tava gelmiş. Bunun fiyatı yok mu?
Aa yok. Yeni bir ürün olabilir.
Belki de bu yeni.
Evet çünkü fiyatı yok ve ben bunu görmedim bu hafta. <laughs> Neyse yeni olabilir, biz söyleyelim, gösterelim ama fiyatı yok.
Neyse. Evet biz bir
Olursa yani bulursak yazarız etiketini.
Aynen aynen. Bence bu yeni gibi.
Bana da öyle geldi. Bak şöyle bardaklar da gelmiş. 570 cc yazıyor. Ben teker teker çıkarayım sana.
Evet. 55 55 TL bir fiyatı var.
Şuraya koyuver.
Bunda bayağı vardı çeşit. Şöyle şunları bir gösterelim. Hı.
Ben şunu alayım yerden çıkarayım. Hepsini sonra geri koyarız. Aynısı çıktı. Yani farklı bir şey çıksın inşallah.
4-5 çeşit vardı.
Bu da mı aynı? <laughs> Ay delireceğim, şansa bakar mısın?
Neyse.
Neyse. Diğerleri çok arkada zaten.
Tamam.
Onları şimdi alamam.
Tamam.
Sen şunu kaldır. Şu nazar boncuklu koy. 3 tanesini en azından gösterelim.
Hı hı. Şöyle bak. Gel şöyle gel. Ben daha farklı renk şeylerini bulursam gösteririm.
Hı hı.
Vardı olması lazım. Peluş banyo paspas seti gelmiş. Çok güzel. Yumuş yumuş. 350 liraymış bunlar. Casilda Home'un bir markası. Zaten genelde BİM bu markayı getiriyor. Çok da güzel. Şöyle kepler gelmiş. 69 lira. Ne kadar güzel. Bak şöyle bir lacivert var. Bir de gri. Güzel bence.
Hı hı.
Şu havlular var. Yüz havlularını göstereyim ilk önce.
Bu el havlusu ama elindeki.
Ha, benim elimdeki el havlusuymuş.
<laughs> Şöyle el havlusu gelmişken gösterelim bari.
39 lira. 30'a 50 santim. Bak ne güzel renkleri var. Yüz havluları var. 50'ye 70. Onları da bir gösterelim. 85 lira bir fiyatı var. Şunu biz tutar mısın?
Tabii.
Ben bir de şuna bakayım. Şurada bir de yeşil var da.
Hı hı.
Bak.
Böyle.
Şu 8 telliymiş. Bak ne güzel kız bunlar.
Şunun rengi çok güzel.
Şu ikisi değil mi? Ha, şu.
Figürleri figürlü.
Bak şöyle bir de şöyle figürlüymüş ha. Renkleri de ne kadar güzel.
Bir de şeyler var, fırçalar. Çiçek şeklinde.
Bunlar da çok güzel. Şunların güzelliğine bak. Paspaslar, su emici paspas bu şekilde.
Şöyle biraz daha bir yere koysana ya. Çünkü şey parlıyor da.
Bir de görünmüyor.
Aha.
Ben bir göstereyim ya, böyle belli olmuyor ki. Bekle.
Tamam, göster.
Tekrar koyarım ben gene poşetin içine. Daha detaylı.
Zaten içinde bir sürü var.
Hı.
Heh, böyle daha iyi. En azından şimdi iki ambalaj değil, bir ambalajdan daha rahat görünür.
Hı. Aynen. Bu şekilde.
Şöyle göstereyim.
Düzelteyim. Bunlar çiftli değil de tekli bunlar. Bir tane böyle yuvarlak var.
Oval var. Bir tane de şöyle dikdörtgen var.
Oval. Heh. Bir de tek olarak aynı.
Tek olarak satılıyormuş. İkili değil. İkili olan başka paspaslar.
Bir de şöyle dikdörtgen şeklinde var. Bu şekilde.
Ve poşetten çıkarmış halde şu şekilde. Yani poşeti var da ikili poşet değil en azından. Şöyle göstereyim.
Evet, o zaman daha böyle daha güzel görünüyor.
Şunu da gösterelim.
Casilda Home'un ikili paspas seti. Kapitoneli tüylü olan bu. Bir de şöyle modeli var.
199 lira ikili.
Şunu da gösterelim.
Ben de şuradan tutayım da.
Hı hı.
Şöyle.
Pardon. Şöyle ikili. Bu da aynı şekilde.
Aynı fiyat.
Sadece aynı fiyat. Renkleri farklı.
Şu da mı farklı renk?
Bence o da farklı.
Bunlar yeşil gibi, bu da kahverengi gibi değil mi?
Heh, evet, bu kahverengi gibi. Bak bence bu güzel. Hepsi de birbirinden güzel bence. Çok güzeller. Fiyat.
Bunları da erkenden bulduk. Şu yumurta saklama kapları da 15'li.
Mika.
Cam sıvı sabunluk var. Bu da 79 liraymış. Markası da Alpina'ymış.
Şöyle banyo paspasları var. 65'e 80 santim, 79 lira bak. Bunlar da yeni.
Sabunluk seti ikili 279 lira.
Dur buna bir bakalım. Renkli mi bu?
Okyanus markasının siyah sanırım ama bir bakalım.
Bak şurada şey ya. Görüntüsü mavi gibi. Yok. Böyleymiş bak. Güzel ama. Bak şöyle.
Şöyle göstereyim size. Göstereyim size.
Tamam.
12 parça zaten.
Tamam. Şöyle bir tane.
Aa şey, küçüğü çok güzelmiş ha.
Dur, şu büyüğünü göster.
Büyüğü, dur bir saniye şöyle alayım.
Bak şu.
Büyüğü.
Bir de onun bir küçüğü var. Şöyle.
Şöyle. Toplam sayısını şurada yazıyor, göstereceğim.
Dur bakayım daha ne var. Bir de şurada şu var.
Yuvarlak.
Ha. Başka ne var?
Galiba başka yok.
Aha, modeller böyle. Evet, başka yok. Bir büyük var. Şundan var.
Hı hı, pasta tabağı.
Bir de şöyle var. Bir de küçük.
Bir de şu.
Hı.
Bir de servis.
Yeni ürünlerden bu da çelik tencere. Gördüğünüz gibi Ambos'un paslanmaz çelik derin tenceresi. Bu da derin tencere 22'ye 11 santim ölçüleri var. Bunun
Bunun da fiyatı yine aynı 700 TL'ymiş.
böyle çok güzel tencereler. Bayıldım bunlara. Belki de alırım bir tane. Çok güzel. Eğer bilmiyorum artık. Bakalım. Alabilirsem.
Yani çok güzel bence de bu ürünler.
Aynen, güzel güzel. Ben de çok beğendim.
Şahane.
Şöyle hemen göstereyim size. Al şöyle, ağır da bayağı kaliteli biliyor musun?
Aldım. Aldım. Bence de. Bu markayı kullanan var mı?
Kullanan var mı? Memnun musunuz? Hani ben de almayı düşünüyorum da alayım mı?
Heh, tut şöyle.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Hani bana bir fikir verirseniz memnun olurum. Herkese de bir fikir olur. Bak çok güzel ama. Ambos'un tenceresi geliyor. Paslanmaz çelik basık tenceresi de geliyor. Bunu da erkenden bulduk. 24 santimmiş bu. Fiyatı 700 lira.
700 lira.
Bir de şöyle şekline bakalım nasılmış. Şöyle ben sizler için açayım. Çok güzel ürünler bulduk arkadaşlar.
Hemen gösteriyoruz.
Şöyle.
Bence çok güzel görünüyor bunlar. Çelik yani.
Evet, şahane. Bak.
Evet.
Aslında bize de lazım böyle güzel bir çelik tencere.
24 santim aslında küçük de değil yani.
İyi iyi.
Şey. Güzel yani.
Güzel güzel. Baksana şunun güzelliğine.
Aa, bir şey diyeyim mi? Çok iyi bu. Altılı valiz organizer seti.
Valiz organizer seti gelmiş.
Gelecek haftanın ürünü bu.
Bu da gelecek haftanın ürünlerinden birisi.
Yeni.
Şöyle açık vaziyette. Göstereyim size. Şöyle.
6 tane var içinde.
6 tane mi var?
450 TL. Evet.
Tamam. Şurada fermuarı var.
Hızlıca gösterelim.
Tamam. Şuradan açayım ben bunu. Bak. Şöyle bir tane var.
Hı hı.
Şöyle bir tane var.
Hı hı. Çok dağıtmayalım da şöyle.
Şöyle.
Şöyle göster.
Şey, ölçülerini de söylesek ya.
O, buradan söyleyemeyiz.
Ha, o belli değil.
Ha, yazıyor 34 mü? Mesela şu 34 santimmiş.
Tamam. Şöyle bir tane var. 4 etti.
O da 32.
Bir 5.
Kese.
Bir de şu.
Evet aynen. Öyle.
Tam 6 parça var. Zaten şu resimden göster. Belli yani ne oldu.
Valla resmi de öyle bir <laughs> buruşturmuşlar ki.
Şöyle şöyle.
Ha, şöyle bak şurada yazıyor.
Bak şöyle.
No 1, No 2, No 3.
Şöyle. No 1, No 2.
Şöyle.
Burada ayrıntılı şekilde şöyle yakınlaştırınca görürsünüz.
Aynen burada hepsi görünüyor zaten.
Hı.
Tamam bunu ben bir hani kapat sen en son. Bir resmini çekeyim ben. Aynen. Bunu da göstereyim.
Bak yeni.
Şu tepsinin küçüğünü de bulduk.
Oo, şahane.
Yeşil.
Bunlar 35 lira.
25'e.
25'e 16.
Evet.
Bu rengini bulamamıştık. İyi, süper. Bunu da bulduk. Böyle güzel bir ürün.
Bunlar da arkadaşlar Tefal'in yeni gelecek ürünlerinden, gelecek haftanın ürünlerinden düdüklü tencere seti. 6 litreymiş, 5750 TL fiyatı da.
Çok güzel bak şöyle.
Şöyle Philips'in filtre kahve makinesi de gelecek arkadaşlar. Gelecek haftanın ürünlerinden yeni. Bunu da bulduk.
2000 lira bir fiyatı var bunun da. Salata tabakları da gelecek arkadaşlar. Benante'nin salata tabağı. 35 çarpı 19 santim 125 lira. Bunun farklı desenini göstermiştik. Bir de şu. Bak şurada. Onu da gösterelim ya.
Onu göstermiştik ama tamam.
Göstermiştik. Şöyle. Kurutma makinesi için gelmiş bunlar. 129 lira bir fiyatı var. Yün kurutma topları diye geçiyor.
Bir dakika şunu göster.
Şöyle bak. Şuradan göstereyim. Kenardan.
Şunları gördün mü? Kek fanusları.
Bunlar ne kadar?
99 TL'ymiş.
Çok güzelmiş.
Şöyle.
Şu badyaları gösterelim aynen. Desenli badya. 6 litre. 39 TL'ymiş bu.
Bak onun bir de yeşil rengi de var aşağıda. Onu da göster.
Şöyle göstereyim ama çok aşağıda yani.
Aynen.
O yüzden şöyle gerek yok ya o kadar şey.
Dur ben alayım onları.
Bir tane cam ürün gördüm ben de mi şurada ya. Bunun altında mıydı?
Ne camı?
Şunlar.
Ha şunlar.
Cam saklama kabı Paşabahçe 199 TL.
Dur bakalım onlara. Şöyle bir cam kase. Bayağı da büyük.
Kaç litre bu ya? 2000 bilmem ne kaç litre? 2500.
Ne yazar?
2500. Heh, tam arkadan baktım da.
2500 cc. Oo güzelmiş.
Bir zahmetin saklama plastik ürün çeşitleri de 49 lira. Mesela bu. Mesela o elindekiler.
Şunlar mı?
Evet. Onların kapakları da var.
Tamam bakalım onlara.
Kapakları da şunlar.
Takayım ben onları.
49.
49 mu?
Evet. Bunların fiyatı.
Ama güzeller bak. Kaliteliler yani.
Mesela şöyle mavi, yeşil, gri.
Plastiği. Plastiği güzel bak.
Hı hı.
Şöyle üst üste koyayım.
Güzel güzel. Şöyle de şöyle tutayım.
Hı, bak şöyle çok güzel Lav'ın kaseleri var.
Böyle.
35 liraymış. Bunlar da yeni gelmiş. Çok tatlılar bak.
Büyükleri de 39 mu?
Evet.
Öyle yazıyor.
Bak şunlar aynı. Nerede o başka O yok şu an burada senin dediğin.
Aynıymış, anlamadım o kase ya. Şunlara bakalım. Gravürlü saklama cam kaseler 32 lira.
Bak bakınız şunlar da 32 lira. Çok güzel.
Şu bölmeli saklama kapları 1700 cc 189 lira.
Lav'ın ürünü.
En büyük boyu.
İki bölmeli bak.
Aynen.
Şöyle. Güzel.
Şu 1120 cc'ymiş bu da.
149 lira onun da fiyatı.
En küçüğü nerede? 720 cc. Şunlar mı?
Çok güzel.
125 TL bunlar da.
Çok güzeller.
Güzel şeyler var.
Sağlıklı cam.
Şunu göstereyim. Anne açmana gerek yok. Sadece böyle göstereyim.
Şöyle bak Lav'ın salata kasesi var. İkiliymiş bunlar da. 950 cc'ymiş. 139 lira.
139 TL. Şunu gösterelim mi?
Çok da güzel.
Çok güzel bir çay tabağı. Çay seti var. Çay tabağı ne ya? Çay seti.
12 kişilik.
Bir dakika dönmüyor. <laughs>
Bak şöyle 12 kişilik. Şuna bir bakalım.
Bu kaç para fiyatı yazıyor mu?
Fiyatını söyleriz. Yazıyordu.
Tamam.
İlk önce şöyle modelini gösterelim.
Şöyle göstereyim.
Ha, fiyatı nerede?
Tamam ben bulunca söyleyeyim o zaman.
Ben <laughs> zannettim onun fiyatı değilmiş o.
Göremedim. 300-400'dür bence.
Bak senin dediğin.
Kapüşonlular burada. Sweatshirtler.
Evet.
Şuradan bakalım.
Onları ne kadar aramıştık.
Ama onun içindeki nerede? İçindeki şurada onun fiyatı yok. Tüh, nerede?
Şurada işte.
Gördüm de hiç fiyatını göremedim.
Fiyatlar mı?
Sweet mi? 279 aşağıdan almışlar bak.
Ha. Şunlar bak. Açık açmışlar. Şöyle göstereyim.
279 TL bunlar. Hı hı.
Çok güzel.
Kadın.
SM.
Erkek de 279. İkisi de 279.
Hı hı.
Pijama takımları var erkeklere özel. 400 TL.
Pijama takımları.
Evet şu. O kadın mı? O kadın.
Bu da bayanlar için.
Onun fiyatı yok ama o da 400'dür büyük ihtimal.
Yaka pijama takımı şu. Ne diyor ya?
Büyük beden bisiklet yaka.
Ha bisiklet yaka. Ben de diyorum yaka ne? Şöyle.
Eşofman erkek.
200 lira bunlar. Kadınlar da aynı şekilde. Böyle 200 lira.
Evet aynı.
Bayağı kalın ama bunların şeyleri kışlık.
Bak şu cam ürünü gösterebiliriz. Cam saklama kabı 109 lira. 1150 cc.
Bunlar da çok güzel. Bayıldım bunlara. Sağlıklı yani cam.